Selam millet, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar çok ilginç bir video ile karşınızdayım. Bugün G T A beşteki Siren Kafa ile G T A San Andreas'taki Siren Kafa'yı karşılaştıracağız. Sizce arkadaşlar G T A beşteki Siren Kafa mı yoksa G T A San Andreas'taki Siren Kafa mı daha güçlü? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kanalımıza yeni gelen dostlarımız varsa şurada çıktığı gibi ailemize katılıp yandaki bildirim zilini açarlarsa beni çok mutlu ederler. Bu videoyu da efsane like bekliyorum arkadaşlar. Bu aralar like'lar düştü. Lütfen aşağıdan like atmayı unutmayın. O zaman daha fazla beklemeden videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bu G T A beşteki Siren Kafa. Bu da G T A San Andreas'taki. Ya bu çok kötü ya. G T A beşteki daha iyi. Ha, dayanıklılık testi. En çok hangisi dayanacak mermiye? Bu yani G T A beşteki Siren Kafa on dört saniye dayanabildi. <laughs> Çok komik olmuş lan bura. Şimdi ise G T A San Andreas, San Andreas'taki Siren Kafa kaç saniye dayanabilecek? Oha, bu daha çok lan. otuz altı saniye. <laughs> Ortadan kayboldu lan. Ha, kaç bombayı ölecek? iki bomba oldu, ölmedi. üç bomba yapamıyorum, üç lan. Şöyle üç. Ha. Ha dört, ha dört oldu. dört bombaya öldü Siren Kafa. G T A beşte ama. Burada bir bomba. Daha kim bilir kaç tane, iki. Zaten sayıyor. Ha, ben sayayım size. üç. üç bomba. Aa! G T A beş kazandı bunu. Şu an durum bir bir. İkisi de bir bir şu an. G T A beşte bir bir, G T A San Andreas bir bir. Bir molotofu öldü. Burada at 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 ölmez ki burada. Bunu kaçmaya çalışıyor lan. İki molotof oldu. Kaçıyor. O da peşliyor. Oha. Üç molotof. Ölmüyor lan. Öldü. Üç molotof. G T A San Andreas kazandı. Durum iki bir. G T A San Andreas öldü. Bir zahmet bir füze ölsün yani. Bu da bir füze. Oğlum bu G T A San Andreas siz... O bak konuşamıyorum ben. Konuşmayı unuttum. beş füze. Durum üç bir. Vurma testi şimdi. Vurma testi. Tekte öldü bence. Tekte öldü. Oğlum bu G T A San Andreas'taki Siren Kafa ne kadar çok dayanıklı böyle ya. G T A beşteki böyle çok böyle narin, böyle çok canı çok tatlı, böyle tek vuruşta ölüyor bak. Ha, bu da öldü. <laughs> Durum üç bir hala. Bu berabere bitti. Bu ne lan? Ya bir zahmet ölsün yani burada ha. Yok artık canım, nasıl ölmüyor ya? G T A beşteki Siren Kafa o kadar yüksekten düşmesine rağmen ölmedi. Bu da G... Abi G T A San Andreas'taki hiç ölmez o zaman lan. <laughs> Ha şimdi düşüyor bak. Abi daha demin gördünüz yani öyle bir şey. Havada öldü. Ha öldü tamam. Tamam. Yok abi yok ya, ölmüyor ya. Durum kaç gece unuttum ben. Siz sayın arkadaşlar, ben unuttum. Şimdi üstüne füzeyle düşecek ağırlık. Ölmedi mi? <laughs> Lan nereye kayboldu? Lan tam ayağa kalkarken uçtu kayboldu böyle lan. Çok garipti oğlum ya. Tam da havalı şarkı geliyordu böyle ha. Şimdi G T A son. Daha demin kafasının içinden geçti ve tek de öldü. G T A beş kazandı. Su testi. Bakalım suda kim boğuluyor kim boğulmuyor. G T A beşteki siren kafa düştü. Yüzecek mi lan? Yok. Oha! Oha!
Sober, I run through the mud if the pressure be calling.
<laughs>
Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is
Tut tut tut. <laughs> Ölmedi ya. Yuh. Ölmedi. Şimdi ise G T A San Andreas'taki bence bu ölecek bak. Çok sakat duruyor. Ölecek bence. Ya yine inmiyor. Ya nasıl inmiyor ya? Bu ne ya? <laughs> Daha demin tank şeyinde olmuştu. Düşmüyor abi yere ya. San Andreas'taki düşmüyor. Öldü mü? Öldü. G T A beşteki kazandı. İşte bu. Bu ne testi? Aa, araba sürme testi. <laughs> Oğlum siren kafa arabayı nasıl sürüyor lan? Ulan ben bu, bu ne lan? <laughs> Çok komik. Oğlum havada sürüyor. San Andreas'taki siren kafa havada sürüyor arabayı. Bu ne oğlum? Nasıl ya? Şarkı güzel bu arada ha. <laughs> Abi çok garip, çok ilginç ya. Şimdi Grove Street'ti bro galiba. Fazla bilmiyorum San Andreas. Ya G T A'yı fazla bilmiyorum. Burada Grove Street olması lazım. İki tane. Oha lan, iki tane siren kafa var. Among Us var. Oğlum impostor var orada. Nasıl lan? Kazanan bu mu oldu? Kim kazandı? Aa aşağı araba sürüyorlar. <laughs> Arabanın üstünde gidiyor. Evet arkadaşlar, karşılaştırma videomuz bu kadardı. Sizce arkadaşlar G T A beşteki Siren Kafa mı kazandı yoksa G T A San Andreas'taki mi? Yorumlarda tartışmayı unutmayın. Şimdi ise Siren Kafa ve Cartoon Cat'in Van Gölü canavarı gibi gölde yakalandığı bir video izleyeceğiz. O zaman kemerlerinizi bağlayın ve videomuza geçelim.
God.
Adam gölün orada böyle uyandı böyle.
Guys. Where am I?
Ya daha önce başına bir şey gelmiş. Şimdi uyandı.
What, what is that?
Buranın bu ne lan diyor.
Like this video in three seconds.
But I don't know what it is.
Gecenin üçünde niye buradayım diyor.
Can we hit the five hundred thousand likes, like fast, and then I hold today.
Oha! Saat gece üçmüş bu arada.
But where, where am I?
Harbiden ama senin gece üçte bu ıssız ormanda ne işin var? Ne oluyor lan?
Oh my god.
Bir şey var ileride.
A screaming girl? Where is that sound coming from?
Kız bağırma sesi geliyor harbiden lan.
Huh? I hear something in the bushes.
Başısı ne lan?
Oh my god.
Başısı ne? <laughs> Korkuyorum diyor.
I'm so scared. I'm alone in this big forest. Oh my god.
Koskoca ormanda yalnız kaldım diyor.
I hear a creepy box.
Creepy bu.
Huh?
Ay o ne lan?
How is that possible?
Bu ne lan? Bu nasıl, bu nasıl olabilir diyor. O ne?
Okay, I'm gonna unlock him. I guess it's just a cat.
Sanırım palyaço oyuncağı var diye böyle kolu çeviriyorsunuz, bırakıyorsunuz, o çalıyor.
Maybe a dog. I hear a cat.
Galiba o oyuncak, yani palyaço oyuncağı galiba.
Where's that cat coming from? Hmm.
Yol ikiye ayırıyor böyle, sağ ve sol.
Huh?
Bence soldan git, sağdan git, sağdan git, diğer taraf, diğer taraf.
I hear some...
Diğer tarafa dön işte, dön dön dön. Tamam buradan git, buradan.
He's calling my name.
Kırmızı bir şey var orada, o ne lan?
Guys. Oh my god.
Karton ket sesi geliyor bu arada.
I'm so scared.
Ve kedi miyavlama sesi geliyor. İyi dinleyin arkadaşlar.
Uh, I hear some sirens.
Ay Allah! Karton ket orada.
Okay, there's something coming from out.
Oğlum diğer, diğer taraf, diğer taraf. Tamam yanlış söyledim. Diğer tarafa dön. Tamam tamam dön oğlum. Gitme gitme gerizekalı. Diğer tarafa da git.
I saw... I saw something, something on the screen.
Oğlum arkana dön. <laughs> Gerizekalı.
It just, the forest level.
Oğlum önünde yanlış yolu söyledim ben ya.
Yeah.
Lan sağa dönerim, adam sağa döndü, karton ket varmış orada ya.
The name is Paul Wild. Subscribe to the channel for your own safety.
Ya yanlış yolu söyledim ya. Ben benim nasıl yol tarifi var benim ya.
But I guess I'm not safe right now.
Burası güvenli değil diyor. Kızı kurtarmam lazım diyor.
There's nothing.
Helal olsun lan sana.
Huh?
Koca yürekli adam be. Bu adam hatırına la video like atın arkadaşlar.
There's a chair. What's a chair?
<laughs> O ne lan?
I don't know, guys. I don't know.
Gri bir şey var. Orada taş. <gasps> Oy! Lan biri var orada.
Huh? There was, there was just a dead body?
Nereye kayboldu? Gördünüz mü? Daha demin orada birisi oturuyordu, sonra kayboldu bir anda. Oha!
Hello? Oh my god!
Oha!
The, the person was killed on that...
Oy, korku filmi gibi ya.
Hello?
Bağırıyor öyle merhaba.
I don't know what it is, guys.
Sanki cevap verecek ha sana.
Oh my god, a big lake.
Sanki Siren Kafa ile Karton sana cevap verecek ha.
There's a big lake. But I'm so scared.
<laughs>
Oh, shit. I just fell down.
O ne lan? Siren Kafa sesi geliyor.
There's a lake here.
Evet orası göl. O ne lan?
Oh, I hear some noises.
Bir şey var orada.
I don't know.
Arkadaşlar iyi bakın, orada bir şey vardı. Bakın.
Uh, I hear some sounds.
O siren kafa. Vallahi adam. Aha vallahi gitti. Adam vallahi beyaz ışığı gördü arkadaşlar ya. Arkadaşlar görmeyenleriniz varsa videoyu geri sarsın ve telefonun parlaklığını yüzde yüz yapsın. Öyle bir daha izlesin. Orada siren kafa vardı arkadaşlar. Videomuzun da burada sonuna geldik arkadaşlar. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Böyle videolar için artık ne yapmanız gerektiğini söylememe gerek kalmamıştır umarım. Şurada çıktığı gibi kanalıma abone olmayı, olduktan sonra yanındaki bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Bu videoda arkadaşlar bin like bekliyorum. O zaman sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.